Şimdi bu Amerika'da Vahşi Batı var. Hayvanların yeri.
Ha, sen buraya mı gideceksin?
Ben oraya gitmeyeceğim de. Ben şimdi o gün düşündüm düşündüm. Kolomuş'un Cemile.
Ha.
Şimdi Cevahir var. O gün resme. İşte bizim abi hayvan Mustafa var. Emizoğlu var. İsmail var.
Var. Ahmet var.
Varoğlu var. Ahmet var. Ulan dedim bunlar acaba Vahşi Batı'dan mı gelmiş? Şimdi Kolomuş'un Cemile, Kalemiti Cemile.
<laughs> Ha.
Yani Kalemiti Kolomuş'un.
Cemile Kongra'dan gelmiş.
Ha bu mu?
<laughs>
Kongra'dan mı Londra'dan mı?
Yok, Kongra.
Kongra nedir?
O da Çeşmeli var ya.
Ama oraya yaşayanlar hep yazmışlar Raşot, Raşot. Değiller ki bizim burasıdır Raşot, sizin orada değil. Kim haklı?
Hepsi Raşot. Şimdi adlarını gel tutar.
Ama o tarafı tutma da. Niye?
Babam tarafı tutar.
Babanın tarafı mı kalmış, senin buralı olmuşsun ya.
<laughs> 60 sene gel.
Ben derim Raşot bizim oradır. Yok diyorlar bizim orası. Sizin orası Karaağaç'tır. Karaağaç yeni adıdır da eski adı Raşot.
Yeni, onun da yenidir işte.
Ha.
Hepsi Raşot idi. Onun da Çeşmeli yenidir.
Kongra. Onun arkası
O Horum.
nedir adı?
Siliba, Veys, Veys.
Siliva. Veys.
Ha.
E bir taraf Çeçeva.
Çeçeva. Tamam.
Siliva, Çeçeva.
<laughs>
Ondan sonra başka ne kaldı?
Ya bir şey bizim şey yapar da.
Ha o gün biz şeye gittik. Nereye gittik? Sosiye.
Ha, siz gittiniz avun diye sosiye.
Ha, bet yerler ya. Bizim köy var ya.
Bet, bet.
Paris gibi ya. Sen Kongra'nın neresindensin? O sırttan mısın?
Ha, hemen catsın içi bir mezova yeri var ya.
Ha bak Mezov.
Ha, tamam, ha mezov.
Ha bak Mezov. Mezov nedir?
Bilmiyorum ki, Gomarım var.
Gomarun, Mezov.
Ha, bizim zananın babasının evi.
Vay be. Neydi? Bir de ben böyle isimlere hastayım da. Çafons.
<laughs> Hakon.
Hakons, Çafons.
Evet.
Bunların ismini bilmen lazım senin ya. Unuttum da.
Unuttum, unuttum, unuttum.
Biberler sen mi yiysen?
Yerim işte.
Bir bak. Acı mı?
Hiç bilmiyorum daha ne adım yemeğe koyacağım.
Ne yiyemem şimdi. Acıysa iyi iyi.
Bizim İrfan ha böyle tumar yer ha böyle.
Niye yer bileyim sen? Öyle haindir. Yemek yapayım, basay içine biberi ki bir tek ben yiyeyim.
Bak bak. <laughs> Hayırlı da değil değil.
Ha, yemek işine de şaka değil.
Ha, bakayım.
Öyle acı yedi ki ulan kimse yiyemiyor.
Ha böyle ha böyle tumar yiyin. Ben bazı evine ona biberlik ederim da.
Ama çok iyidir ha. Bu romatizmaya, kalbe, hayvanlığa çok iyi gelir.
Bu çok iyidir konsulatör. Bu çok iyi bu biber ha, bu çay biberi ha.
Ha.
Bu yani. Öyle sen alma o biberleri, pul biberler öyle değil ha. Karabiber o da zarar.
Değil değil ha bu işte bu kalbe bile faydası varmış bunun.
Ha bu.
Oy oy.
Şimdi şey etmiş. Yemek etmiş de içine acı koyduğu yok. Baktım. Ben acısız yemem.
Bunda gittiğinde. Ha bunun sesi çok sarayı bana ya.
Ya da benimkiler sen bilsen.
Ben şimdi seneye
Katerinleri takardım tayine 10 toneydiler ha. O istedi o arkadaşlarım malcıydılar. Verdim bunlara, büyükleri almadılar. Zaten vermedim bunları da.
Radyoyu da yük ederdim arkama. O zaman radyoydu.
Radyo.
Bunun düğmesini çevirdim abi arkamın tarafına giderken bunu açardım buradan.
Türküleri dinlerdim.
Katır oğluma dinleyelim. Sen o adamları bakardılar ki bu nedir, nereye çalayım? Sarmışım radyoyu, bohça etmişim.
O zamanın zamanına pil koymuşsun radyo arkana.
Evet, evet.
Yani şimdiki gençler MP3 çalaylar. Sen de o zaman radyoya yük ettin sıraya. Ha bu kadar var mıydı radyo?
Kedirin idi de var idi, var idi. Yük etmiştim daha yük etmiş idi.
<laughs>
Kedirin idi de radyo ama katere komazdı ki kater böyle böyle ne çıkardım bozardı.
Bak ha. Şimdi şeyde rahmetli Eyüp dayımın mezresine böyle küçük bir radyo vardı. Sabah böyle Nazmi yengem kalktığı zaman seherler işte namaza şuya buraya böyle alçak alçak böyle bir türkü çıkardı orada. Tamam mı? Ne diyordu ona?
Henüz küçük radyo çıktı da.
Bir meşhur bir karı vardı o zaman. Türkücü.
Şimdi ben bilmiyorum.
Perihan Altındağ Tüfekçi mi?
Savaş.
Öyle bir şey. Senin zamanında en meşhur şarkı kim idi? Tarkom gibi adam yok muydu o zaman?
Kandolo ne?
Heh. Sen öyle giyin, hayvanlığı aldım elinden. Tamam ben. Ha, var mı? Sana böyle bir kalesi var mı?
<laughs>
Veriyorum sana. Ve istersen verme.
Ha. <laughs> Verme ciddi.
Ne? O zaman en meşhur türkü neydi?
Unutmuşum.
Ne?
Vallahi unutmuşum hepler ben. Canım o kadar demişim ama unutmuşum.
O kadar türkü de bize unutmuşsun.
No.